Üniversitemizin eğitim programlarının değerli öz değerlendirme koordinatörleri kalite bilgi i b u edu nokta t r adresinde sizinlerin kullanımına açtığımız Ü Y B S sisteminin tanıtım sunumuna hoş geldiniz. Bu sunumda ilgili adresteki programa admin olarak giriş yapılması, program öz değerlendirme dönemi oluşturulması ve öz değerlendirme ile akran değerlendirme ekiplerinin oluşturulmasından bahsetmeye çalışacağız. Sizlerin e-posta adreslerinize sorumlu olduğunuz programların kod numaraları, kullanıcı adı ve şifreleri daha önce gönderilmişti. Biz YÖKAK tarafından sisteme daha önce tanımlanmış programların koordinatörlerini dekanlıklar ve müdürlüklerden gelen listelerdeki sorumlular olacak şekilde ekliyoruz. Ancak özellikle enstitülerde program sorumlusu ve doktora yüksek lisans program ayrımı tablolarda net olarak olmadığından bu süreç birkaç gün daha sürecektir. Bu şekilde yüksek lisans program sorumlusu arkadaşların kalite kayıt i b u edu nokta t r adresine girip bilgilerini düzenlemeleri gerekmektedir. Sistem kalite bilgi i b u edu nokta t r adresinde kullanımımıza açıktır. Geçerli programlar kısmına size gelen e-postadaki program kodunu yazmanız gerekmektedir. Onu kaydettikten sonra kullanıcı adı ve şifre kısmına yine size gelen e-postadaki bilgileri girmeniz gerekir. Bunları girdikten sonra internet adresinde nelerle karşılaşacağımızı şimdi sisteme girerek göstereceğiz. Bu sisteme ilgili programın admini olarak giriş için bize gelen şifreyi yazıp bastığımızda karşımıza bu şekilde solda bir sütun ve boş sayfa çıkıyor. İlk sıradaki ölçütlere girersek eğer YÖKAK tarafından tanımlanmış on tane ana başlık, giriş sonuç bölümleri ve bu her başlıkta alt ölçütler görülebilmektedir. Bizim tarafımızdan küçük düzeltmeler yapılmış ve açıklamaları kalite i b u edu nokta t r adresinde yayınlanmıştır. Siz bu sayfada herhangi bir değişiklik yapmayın. Buradan eğer ölçüt yanlışlıkla inaktif hale getirilirse diğer sayfada görülmez. Buraların hepsinin aktif olarak kalması gerekmektedir. Genel görünüm sekmesinde herhangi bir bilgi yok. Değerlendirme dönemine girdiğiniz zaman burası da boş olarak karşınıza çıkacak. Program değerlendirme dönemi oluştura bastıktan sonra adı kısmına Bahar diye yazıyoruz. Öz değerlendirme ve akran değerlendirme için periyotlarımızı kolaylık olsun diye yukarıya Parantez içerisinde yazmıştık. Bugünden başlattığı için öz değerlendirme için on altı sıfır beş, başlangıç bitişi on dört sıfır altı. Akran değerlendirme için de öz değerlendirmenin bitişinden bir gün sonra on beş sıfır altı başlangıcı, bitişi de dönem bitişi olan on dört sıfır yedi olarak veriyoruz. Kaydet tuşuna bastığımızda bahar dönemi aktif olarak karşımıza çıkıyor. Sonraki aşama takımların belirlenmesi. Takımlara geldiğimiz zaman önce biraz önce belirlediğimiz dönemi seçtikten sonra takım oluştura basıyoruz. Burada da yine hangi dönem için oluşturacağız? Takım öz değerlendirme mi, akran değerlendirme mi seçmemiz gerekiyor. Takım başkanı ve üye kısmına geldiğimizde buradaki kutucukların boş olduğunu görüyorsunuz. Çünkü bu kutucuklara önce yönetim kısmından kullanıcı tarif etmemiz gerekiyor. O yüzden buradan çıkıyorum. Yönetim kısmında kullanıcılara geliyorum. Birinci kullanıcı biziz. Bizim yani adminin rollerine baktığımızda sadece admin düzenleme rolleri var. Öğretim görevlisi rolümüzü aktif hale getiriyoruz. Sonra kullanıcılar sayfasında yeni kullanıcı oluştura bastığımızda eğitim programımıza görevli bizden başka bir öğretim elemanını ekleyebiliyoruz. E-posta adresi kurum e-posta adresi olması gerekiyor. Bunun aynısını kullanıcı adına da yazıyoruz. Şurada roller kısmında otomatik olarak user seçili. User'ın yetkisi sadece görmek, öğretim görevlisini de aktive edip kaydete basıyoruz. Şu anda sistemde iki tane kullanıcı eklendi. Tekrar takımlara geri döndüğümüzde takım oluştur tuşundan bahar dönemi için öz değerlendirme ekibi yazdığımızda iki tane seçenek karşımıza çıkıyor. Admin, yani siz öğretim elemanı rolüyle takım başkanı, diğer arkadaşımız üye. En az iki kişiyle üye oluşturuluyor. Sizin üç kişiyle üye oluşturmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi yine aynı yerden takım oluştur tuşuna bastığımızda akran değerlendirme takımını oluşturabiliyoruz. Akran değerlendirmede normalde öz değerlendirmede olmayan kişilerin olması gerekiyor. Ben yeni isimler ekleyerek zaman kaybetmek yerine mevcut isimlerden size örnek vereceğim. Bir numaraya, yani başkan olarak bu ismi seçtik. Üye olarak diğer ismi seçtik. Boş yere tıklayalım. Kaydet tuşuna basınca akran değerlendirme takımı da oluşmuş oldu. Bu aşamadan sonra öz değerlendirme sayfamıza geldiğimizde yukarıdaki ölçütlerden seçtiğimiz ölçütü direkt gidebilir. Ve buradaki ölçüte göre şu boş olan alana eğitim programımıza dair bilgileri yazabiliriz. Yazdıktan sonra kaydet tuşuna basmazsak sistem kaydı yapamaz. Evet, bu eklediğimiz bilgileri kanıtlayan belgeleri eklemek için kanıt tuşuna basıp dosya seçip örnek olarak gösteriyorum. Yükle dediğimizde burada belge olarak görülebilmeye başlıyor. Bu değerlendirme, bu ölçüte göre kendimizi değerlendirdiğimizde üç tane seçenekten hangisini uygun buluyoruz? Bu alanda hiçbir uygulamamız yoksa bunu. Bir uygulamamız var ama tüm gereklilikleri sağlayamıyorsa bunu. Çok iyi bir uygulama, hatta diğer programlar örnek bir uygulama ise bunu tıkladığımızda sistem otomatik olarak kaydediyor. Evet, şimdi akran değerlendirmeye giremiyoruz çünkü değerlendirme dönemi başlamadı. Biz akran değerlendirme olarak takımlarda tanımladığımız kişiler daha sonra bu sisteme, bu programa sizin yazdıklarınızı görebilir şekilde girebilecekler. Burada onların yazabilecekleri bir alan açılması gerekiyor. Şimdi sunumumuza kaldığımız yerden devam edecek olursak, bu öz değerlendirme süreci, akran değerlendirme süreci ve sonrasının nasıl olduğunu biraz daha detaylı olarak inceleyelim. Önce bir öz değerlendirme raporu yazacağız. Öz değerlendirme raporu ne demek? Programda eğitimden sorumlu kişilerin tarafından yazılan rapor ve buna ekli belgeler demek. Yani kanıtlar demek. Nasıl olacak, nasıl yazılacak? Biraz önce gösterdik. YÖKAK tarafından geliştirilen web tabanlı sistemdeki kriterlere göre buradaki süreci anlatan ve kanıtlar ekleyen bir rapor yazım süreci olması gerekiyor.
Peki bunu kimler girecek? Öz değerlendirme takımında eğitimden sorumlu, eğitim veren tüm kişiler aslında bunun girişinden sorumlular. Bu süre bittikten sonra, yani bizim için on beş Haziran sonrasında akran değerlendirme kısmı başlayacak. Akran değerlendirme ekipleri yazılan öz değerlendirme raporunu web tabanlı sistemden ilgili ölçütlere uygunluk ve belgelerin desteklemesi açısından bir ön değerlendirme yapacaklar. Bu değerlendirmede eğitim öğretim durumu hakkında ön bilgi sahip olunacak ve bu sisteme girilmiş bilgilerin eksik olanları, kanıtların eksik olanları daha sonra görülmek üzere not alınacak. İkinci aşamada akran değerlendirilmesi saha ziyareti var. Bu genellikle bir günde biten bir ziyaret. Yazılan raporların açık olmayan kısımlarının sahada yerinde incelenmesi, bazı alanlarda örnekleme yöntemiyle bilgi sahibi olunması ve raporda istenilen standartlara ait eksik bilgi belgeyi yerinde değerlendirme imkanı sağlamaktadır. Sonrasında akran değerlendirme ekibi bir çıkış bildirimi ya da geri bildirim raporu yazarak kuruma bunu sunmaktadır. Biz sisteme yazılacağı için daha sonra sistemden göreceğiz. Kuruma ait, yani değerlendirilen programa ait güçlü yönler ve gelişmeye açık yönler net olarak belirtilecek ve bu gelişmeye açık yönler bir zaman planına bağlanarak gerçekleştirildiğinde ilgili programda iyileşmenin sağlanması ortaya çıkacaktır. Daha sonra tekrar değerlendirme söz konusu olabilir. Akran değerlendirme takımında kimler olmalı? Öz değerlendirme sürecini bilen, eğitim programına karşı bağımsız ve tarafsız kalabilecek, programın gelişimi için destekleyici tavırda kişilerden oluşmalı. Özetleyecek olursak, öz değerlendirmede bu programda ders veren eğiticiler olmalı. En az iki kişiyle takım oluşturuluyor. Sayı üç ya da daha fazla olabilir. Tıp ve diş hekimliği fakültelerinde yediye kadar çıkılabilir. Akran değerlendirme ise bu programda ders vermeyen, yani bu programa karşı tarafsız olabilecek kişilerden seçilmeli. Aynı fakülte, aynı bölümde farklı programdan bir üye, farklı fakülte benzer sahadan iki üye ya da salgın biterse dış üniversiteden aynı programdan bir üye ile oluşturulabilir.
Akran değerlendirme ekibini biz öz değerlendirme ekibi için oluşturduğumuz havuzdan seçilmesini sizlere öneriyoruz. Bu listeleri WhatsApp grubumuzda paylaşmıştık. Hepinizde bu listeler mevcut. Sorulara cevap verirken gözden geçirme ve değerlendirme için bir fırsat olduğunu bilmeli, bürokratik bir veri girimi ve geçirilecek bir denetleme değil bir değerlendirme olduğunu akılda tutmalı ve süreç yönetimi anlayışıyla, yaklaşımıyla cevaplar oluşturulmalıdır. Evet hayırdan ziyade nasıl şeklinde işleyişin anlatılması önemlidir. Çevrimlerin kapatılması demek, P U K O diye özetlediğimiz kalite döngülerinin kontrol ve önlem alma aşamalarının gerçekleşip bir turun kapatılması manasında kullanılmaktadır. Bunu Aralık ayında yaptığımız iş değerlendirici eğitiminde detaylı olarak konuşmuştuk. Bilgilerin kanıtlarla desteklenmesi önemlidir. Peki neler kanıt olabilir? Herhangi bir yazı eki, web sayfası, toplantı tutanakları, bunlar yönetim kurulu, fakülte kurulu toplantı tutanakları, senato tutanakları, yönetmelik, yönergeler, paydaşlara ait anket sonuçları, arşiv belgeleri kanıt olabilir. Bu kanıtları web sitesinde kolaylıkla görülebilecek şekilde yayınlamalıyız. Mesela ders paketlerini Bologna sekmesinden rahatlıkla ulaşabilmeli ve oradaki ölçütlerin sağlayıp sağlamadığını değerlendirebilmeliyiz. Bundan sonraki kısımda daha fazla bilgi isterseniz YÖKAK'ın, yani Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun kalite güvencesi için kullanılan terimleri ve açıklamalarını bu internet adresinde bulabilirsiniz. Bizim ölçütler için hazırladığımız açıklamaları kalite sayfamızda şu adreste yayınladık. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.